Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda sinyal robotunun paylaşmış olduğu bir adet sinyali sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve bu uygulamayı ara sıra mutlaka yapmak istiyorum. Tabii ki öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dün bir paylaşım yapmıştım. Dikkat, bu altcoin'leri incelemeden alım yapmayın videosunu mutlaka izlemenizde yarar var arkadaşlar. Çünkü bu paylaşmış olduğum altcoin dünkü videonun içerisinde var ve diğer 5 tane altcoin paylaşmıştım. Diğer 4 altcoin'de mutlaka incelemenizde fayda var. Çünkü gerçekten güzel formasyonları var. Önümüzdeki süreçte ciddi yükselişler yapabilirler. Hemen geçelim arkadaşlar. Coin hangisi? Flow arkadaşlar. Flow'a baktığımız zaman evet şöyle günlük grafikten açalım öncelikle arkadaşlar. Bakın uzunca bir süredir düşen trendde devam eden bir hareket içerisinde ve bu düşen trendi yukarı yönlü kırdı ve üzerinde kapanışlar yaptı. Bakın bu bölgede kırdıktan sonra kırdığı bölgeyi test etti ve tekrar yükseliş başlattı arkadaşlar. Evet, Flow'a baktığımız zaman uzunca bir süredir düşen trend devam ediyordu ve bu bölgede kırılım geldikten sonra ilk hamlesinde 7.12 direnç bölgesinin üzerine kapanışlar gerçekleştiremedi ve bu bölgeden bir red geldi. Hemen 4 saatlik zaman diliminde açalım. Neden gelmiş buna bakalım arkadaşlar. Bakın MA Ribbon'u açtığımız zaman arkadaşlar 200 günlük 4 saatlik zaman diliminde 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış bir tane mum geldi ama ikinci bir mum kapanışı gelmedi. Daha sonra geriye çekilme, tekrar bu bölgeyi denedi ama üzerinde bu sefer kapanış gelmedi ve bu bölgeden bir geri çekilme yaşandı. Aynı zamanda burada bir ikili tepe formasyonu oluştu ve bu formasyon boyun çizgisi aşağı yönlü kırıldıktan sonra 5.60 seviyelerine kadar geri çekildi. Tekrar bu bölgeden güç alarak yükselişini yaptı ve özellikle buradaki bizim takip edeceğimiz 200 günlük hareketli ortalamaydı ve bu bölgeyi yukarı yönlü kırdı arkadaşlar. Ve şöyle baktığımız zaman hacimli bir mumla kırdı arkadaşlar. Bakın bu bölgede daha önce de burada bir hacimli mumla kırılım olmuştu. Ve şu an için tekrar bu bölgenin üzerine attı. Tabii ki genel olarak baktığımız zaman bir hareketli ortalama, bir direnç eğer 1-2 denendiyse artık 3, 4'te, 5'te kesinlikle o bölge kırılacaktır ki Bitcoin tarafında da bu böyle olmuştur. Birçok enstrümana baktığınız zaman da bu böyle olmuştur arkadaşlar. Artık bu bölgenin yukarı yönlü kırılıp özellikle 7.12 ve 6.88 bölgesinin kırılıp yukarı yönlü flow'un devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Sinyalimiz tabii ki buradaki direnç bölgesi üzerinde, hemen bakalım arkadaşlar. Saatlik açtığımız zaman bakın bu bölgede bir saatlik üzerinde kapanış geldi ve daha sonra kırılım gerçekleşti arkadaşlar. Hemen buradan tekrar geriye alalım arkadaşlar. Nereden? Evet, şu bölgeden bir geriye alalım. Tekrar grafiğimizi açalım. Evet, bu şekilde şu an için trend kırıldı arkadaşlar. Peki 200 günlük hareketli ortalama direnci kırıldı yukarı yönlü. Tabii ki bundan sonraki süreçte neler olacak? Hedef nereye kadar devam edecek? Buna bakmamız lazım. Ve tabii ki şu an bunu izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Peki biz nereden alım yapmamız lazım? Tamam, biz bunu 6.80-6.90 seviyelerinden alım yaptık. Şu an için %5, %6 artıdayız. Bu seviyelerden alım yapılır mı? Yapılabilir. Kademeli alım yapılabilir arkadaşlar. Nasıl kademeli alım? Şu an için 7.26 seviyelerinde. Tabii ki bu bölgeyi kırdıktan sonra muhtemelen şöyle bir hareket yapabilir. Buradaki Fibonacci direnç noktasına doğru geri dönüp bu şekilde bir hareket yapabilir veyahut da hızlı bir şekilde yükselebilir. Onun için bu tarz hareketlerde yapacağımız hareket şu olur arkadaşlar. Bu bölgeden örnek veriyorum 10.000 liralık para ayırdıysak 2500 liralık alım yapılır. Eğer geri çekilirse 7.12 bölgesine doğru tekrar bu bölgelerden kademeli geri çekildikçe alımlar yapılabilir arkadaşlar. Nereye kadar geri çekilebilir? 6.88 seviyesine kadar geri çekilme ihtimali var. Buraya kadar geri çekildikçe bu seviyelerden alım yapılabilir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki herkes kendine göre stratejisini değerlendirebilir. Tabii ki nereye kadar yükselişin devamı gelmesi beklenir? Şöyle grafiği açtığım zaman teknik analiz biraz bilgisi olan birçok arkadaşımız burada bir fincan kulp formasyonu olduğunu görüyorlardır ve fincan kulp formasyonları kırılım geldikten sonra buradaki fincan derinliği kadar yukarıya gitmek isteyecektir arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar, formasyon hedefi nereyi gösteriyor? Bakın bu bölgeden dip noktadan aldığınız zaman fincan derinliği kadar kırılım noktası neresi? Tabii ki formasyon buradaki 7.30 seviyeleri de alınabilir ama 7.12 seviyelerine doğru aldığımız zaman bakın bu bölgede kırılım noktasına koyduğumuz zaman formasyon hedefi nereye gösteriyor arkadaşlar? Yaklaşık 10 dolar seviyelerini gösteriyor. Yani bu seviyelerden alan bir arkadaşım yaklaşık %45 civarında bir kar marjı kazanma ihtimali var arkadaşlar. Tabii ki mutlaka piyasanın olumsuz tarafını değerlendirmemiz için, olumsuz tarafı da olabileceği için arkadaşlar mutlaka hangi enstrümanı alırsanız alın mutlaka stoplu bir şekilde. Peki stop nereye koyulması lazım? Buna bakmamız lazım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman grafik tabii ki 7.23 seviyelerinde. Yani bakın bu bölgelere kadar bir dönüş yapmış. Daha önce bu seviyelerden dönüş yapmış. Yani 6.40, hatta şöyle de biraz daha alalım arkadaşlar. Şurası neresi? Mıknatısı açalım. Mıknatısı açtığımız zaman yaklaşık 6.34 seviyeleri daha önce test edilmiş ama tabii ki bu seviyelere gelirse daha çok düşme ihtimali olur. Yakın vade bir destek noktasına stop koyulabilir. Yani buradaki 6.76 seviyeleri şu an için destek olarak takip edeceğimiz nokta. Buradaki 6.76 seviyesinin altına bir stop koyulabilir. Yani 6.70 veya 6.65 seviyelerine stop koyulabilir. Eğer o bölgelere gelirse stop olmamız lazım arkadaşlar. Tabii ki her söylenen, her gelen yukarı doğru gidecek durumu yok ama gördüğümüz kadarıyla formasyon gayet güzel. Eğer ki Bitcoin tarafında ekstrem bir durum olmazsa yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Şu an için flow'da. Tekrar günlük grafiği aldığımız zaman bakın şöyle Fibonacci seviyeleri veyahut da destek direnç noktaları neresi var bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, baktığımız zaman daha önce bu bölgelerde bakın hareket yapmış. Buralarda bir dönüş yapmış ve dolayısıyla bu bölgelerde bir dirençle karşılaşabilir. Tabii ki 10 dolar formasyon hedefi var. Tabii ki mutlaka aralarda satış yiyeceği bölgeler mutlaka olacaktır. Daha önce bu bölgelerde destek olarak çalışmış. Daha sonra da bu bölgede de direnç olarak çalışmış 8 dolar seviyesi arkadaşlar. Bu bölgede bir direnç durumu var. Bu bölgeye geldiği zaman kısmi satışlar gelebilir. Daha sonra neresi arkadaşlar? Şöyle aldığımız zaman yine 9.48 seviyeleri. Hatta şöyle alırsak daha net olacak arkadaşlar. 9.50 seviyeleri de direnç olarak karşımıza çıkabilir. Bakın bu bölgelerde daha önce direnç olarak karşılaşmış. Yine bu bölgelerde satış gelme olasılığı yüksektir arkadaşlar. Onun için tabii ki böyle bir durumda neler yapılabilir? Alım yaptınız diyelim 8 dolar seviyelerine geldi ve yaklaşık %10 kârdasınız. 10.000 liralık aldınız diyelim arkadaşlar. Kademeli bir şekilde buraya geldiniz, paranız 11.000 lira oldu. Burada paranın %25'ini satabilirsiniz. Yani %25'i 2000 lira, 250 liralık karla beraber 2250 liralık satarsınız, gerisini bırakırsınız. Daha sonra 9 dolar seviyelerine, 9.55 seviyelerine geldi. Bu bölgede de %50'lik kısmını satarsınız. %25'lik kısım kalır. Daha sonra bu seviyelerde destek bulduktan sonra nereye gidecektir? 10 dolar ve 11 dolar seviyelerine kadar yükseliş devam edecektir. Ve bu bölgelere geldiğiniz zaman kalan kısmının ya tamamını satabilirsiniz veyahut da yarısını satabilirsiniz. Veyahut da tamamıyla kar kısmını bırakıp yukarı yönlü gitmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Formasyon hedefini belirttim. 10 dolar 11 dolar seviyesi şu an için formasyon hedefi. Bu seviyelere kadar devam ettirebilirsiniz. Tabii ki Bitcoin tarafındaki geri çekilme her zaman aklınızın bir kenarında olsun. Mutlaka stoplu bir şekilde alım yapmanızı öneririm arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için mutlaka beğen tuşuna ve yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.